Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden mezun olduktan sonra diplomalarınızı dijital olarak alabiliyorsunuz. Dijital diplomalarınızı öğrenci sayfanızdan alabiliyorsunuz. Dijital diplomalarınızı nasıl alacaksınız arkadaşlar? Hemen şöyle kısaca bir bakalım. Dijital diplomalarınızla ilgili çok fazla bir detay yok arkadaşlar. Sadece şöyle bir e, duyuru var. Diplomalarınız artık basılı gönderilmeyecek mi? Sadece dijital olarak mı alabileceksiniz? Burada herhangi bir bilgilendirme yapılmamış. Sadece dijital diplomalar almak için tıklayın dediğinizde sizi buraya yönlendiriyor. Öğrenci sayfanıza girdikten sonra arkadaşlar, öğrenci girişinden öğrenci sayfanıza girdikten sonra şurada dijital diplomanızı görebiliyorsunuz. Mezun olduysanız diplomalarınıza buradan ulaşabiliyorsunuz ve P D F olarak indirebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben de dün mezun oldum. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Sosyal Medya Yöneticiliğinden dün mezun oldum. Bu işlerle ilgilendiğimiz için arkadaşlar işimiz diplomalı olsun istedim ve Sosyal Medya Yöneticiliği Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci Üniversite olarak sosyal medya yöneticiliğine kayıt olmuştum ve dün itibariyle mezun oldum. Dijital diplomalarınızı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şuradan indiriyorsunuz. Şuradan P D F olarak diplomanızı indirebiliyorsunuz. Dijital diplomalarınızı arkadaşlar bu şekilde alabiliyorsunuz. Basılı diploma gönderilecek mi gönderilmeyecek mi bu konuda herhangi bir bilgi yok. Muhtemelen bundan sonra basılı diploma gönderilmeyecek gibi. Dijital diplomalarınızı arkadaşlar bu şekilde alabiliyorsunuz.